Evet, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan kayıttayız. Çok işlerimiz vardı. Yoğunduk gerçekten. Yağmur vardı. Artı başımıza bazı işler geldi. Video yayınlamama da izin vermiyorlar. Onun da etkisi var tabii ki, yok diyemem. Şimdi kuzularımızı samanlığa koyduk. Onlara yem götüreceğim. Bakalım. <coughs> Bakalım, alıştılar bayağı bir. Ee, üç tane daha keçimiz var. Onlar da alıştı gibiler. Hep beraber bakalım. Evet, buradan bizi bekliyorlar. Kızlar, kızlar, erkekler. Kapıyı da açalım. Tamam, sakin olun. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Buraya gelin. Şu an evet, düşürecekler beni. Yavaş ama yavaş, buraya gelin. Buraya gelmeniz lazım. Gelin bakalım. Buraya gelin. Hop. Hop. Evet, bu Karam. Karam, onlarla beraber yemeği öğrenmen lazım artık ya. Evet, Karam maalesef onlarla pek yemeği sevmiyor. Onlar da şu an farkında değiller Karam. Evet, fark ettiler artık. Ama olmaz keçiler. Evet, keçiler. Oradan yemeniz lazım. Karam, sen gel, sana azıcık vereyim gene burada. Evet, keçiler daha. Bir dakika, bir saniye. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Karam gel kuzum. Hoppa. Bak ya. Evet, gördüğünüz gibi onlar yem, yememize yani kendileri istedikleri gibi yiyorlar. Evet, samanlıkta kalıyorlar artık. Evet, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.